Mr. Prime Minister, uh, we, I, I, I with apologies to Prime Minister Erdogan, one minute, five, one minute, one minute. Well, you know, one minute. One minute. Okay. One minute. I'm going to hold you to the one minute, please. Same bit benden yaşlısın. Sesin çok yüksek Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisinin gereğidir. Benim seçim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilirsin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocuklar nasıl öldürdüğünüzü nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları vardır. Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız vardır. Tankların üzerine çıkıp da Filistin'e girdiğim zaman kendimi mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız olmuştur. Ve bana sayılar veriyorsunuz. İsim de veririm. Merak edenleriniz vardır belki. Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur. Bakınız burada bir gerçeği bir kenara atamayız. Ben şurada çok not aldım. <laughs> Ama bu notların hepsini cevaplayacak fırsatım yok. Fakat ben buradan sadece size iki söz söyleyeceğim. Bir. bir Uh, Sözümü kesmeyin. Bir with, with, evrat, with, with, with evrat, apologies. we really, we, we, really do need to get people to get the dinner. Evrat, altıncı maddesinde der ki, öldürmeyeceksin. Burada öldürme var. İki, bakın bu da çok enteresan. Gilad Absomoni, İsrail barbarlığı zalimliğin de çok ötesinde bir şey. Bir Yahudi. Bunun yanında İsrail ordusunda askerlik görevini yapan Oxford Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Avishalam İngiliz gazetesi Guardian'da şunu söylüyor. devlet vasfını kazandığını belirtiyor. I want to Teşekkür ediyorum. To our host. Benim için de okay. bundan böyle, bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem. Bunu da böyle bilirsiniz. <laughs> so. Siz konuşturmuyorsunuz. 25 dakika konuştu. Let me uh, it is easy. turn this over to our to our host, uh, uh, Prime Minister. Do, do uh,